Herkese merhaba arkadaşlar. Projemize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki dersimizde ne yapmıştık? Kullanıcıların makinelerine ilişkin silme işlemini, yani delete işlemlerini yapmıştık. Artık yeni bir kısma geçiyoruz. Yeni bir kısımda neleri yapacağız? Artık alınan bakımla alakalı, yani bakım hizmetleriyle alakalı kayıtları tutabileceğimiz alanları gerçekleştireceğiz. Ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum işin aslı. Projemizi bir çalıştıralım. Öncelikle bunun bir e, tasarımını bir Paint'te en azından, yani yüzde yüz olmasa da şöyle bir hayal edelim. Nereye ne koyacağımızı tasarlayalım. Akabinde ilgili kodlarımızı yaparız. İlgili modellerimizi oluştururuz. Sonra e, H T M L kısmında Bootstrap'le tasarımımıza geçeriz. Bunları gerçekleştiririz. Örneğin mesela biz burada kullanıcıları listelediğimizde işte makineleri göster diyorduk ya. Burada e, benim şu anda birkaç ders içerisinde tamamlamak istediğim şu bakım geçmişi ve yeni bakım oluştur. Öncelikle yeni bakım oluşturla alakalı hususa değinelim mesela. Yeni bakım oluştura basıldığında e, aynen şu yapı gibi, yani şu başlıklar zaten korunmak suretiyle şu orta kısım zaten değişiyor biliyorsunuz bizim projemizde. E, bu yapı gibi bir yapı açılacak. Yani bu yapının içerisinde şu başlık kısmında ne yazacak arkadaşlar? Şöyle yapalım. Ben Paint'i açayım. Mesela şurada bir başlığımız olacak. Buradaki başlıkta diyelim ki işte bakım kaydı yazacak. Burada bakım kaydımız olacak. Hemen orta kısımda arkadaşlar, şu Paint'in de eski versiyonu olsa daha iyi kullanırdım. Bu yeni versiyona ben çok şey değilim. Bu tarz hususlarda çok başarılı değilimdir. Yani orta kısımda da bir e, ana alanımız olacak. Bunun içerisinde üst kısımda diyelim ki şurada bir tane daha e, butonumuz olacak. Buraya, bu, burada diyelim. Burada bu butonumuz nedir? İşte e, listeye, hoppa, niye gidiyor bu? Ben niye yazamıyorum arkadaşlar? Delete. Enteresan enteresan yerlere girdik. Metin diyoruz. Evet. Şuraya. Heh. Listeye dön diyeceğiz mesela. Bunlar ne kadar büyük ya. yirmi iki olsun şurası. Şöyle bir yirmi iki yapalım. İşte burada bir butonumuz olur. Bu listeye dön olur. Ee, akabinde şurada kullanıcı bilgilerini yansıtırız. Şöyle diyelim. Şuraya gelelim. Şurada biz kullanıcı bilgilerini yansıtırız. Tamam. İşte burada kullanıcımızın adı olur. İşte e-mail adresi, telefonu vesaire olur. Burada ilgili makinesine ilişkin bilgiler yer alır. Ben yazı yazmayacağım. Şöyle tasarımsal olarak hayal edin arkadaşlar. Burası işte kullanıcının bilgilerinin yer alacağı kısım diyelim.
Tamam, burası şöyle yapalım. Kırmızı diyelim bunu. Burada kullanıcının bilgileri yer alacak. Şurada makinesinin bilgileri yer alacak. Yani üst kısımda, üst barda olduğu gibi bilgiler yer alacak. Burada makineye ilişkin bilgiler yer alacak arkadaşlar. Buradan kullanıcıya ilişkin e, biz daha önceden ne yaptık? Bakım tiplerini eklemiştik. O bakım tiplerini seçebileceğimiz bir alan olacak. Burada ne koyarız? Burada bir e, şurada bir drop down list koyarız. Tamam mı? Buraya bir drop down list koyarız. Buradaki listeden tanımlamış olduğumuz bakım tipleri listesini seçebiliriz. Buradan bakım tipi işte bir label atarız buraya. Bakım ekle gibi. Şurada da ona ilişkin butonu atarız arkadaşlar buraya. Bakım tipini işte eklemek için ekle butonunu burada yer alır. E, bakım tipi buraya eklendikten sonra şuraya e, bir bakım özetine ilişkin alan oluştururuz. E, bu alan içerisinde işte yukarıdan seçmiş olduğumuz belki birden fazla bakım seçer. Onların listelenebileceği bir data table tarzında bir alan ekleriz. İşte buradan bakım tipini seçer. on saatlik bakım, yüz saatlik bakım vesaire diye işte temizleme, yağlama gibi işlemler. Bunların fiyatları burada yer alır. Bu fiyatlarını burada listeleriz. En son kısımda da burada bir toplam ücret veririz arkadaşlar. Şuraya da makinenin e, biz ne dedik? Saat sayaç bilgisini falan ekleriz şuraya. İşte makine say- saat sayaç bilgisi gelir. Buraya da işte ekstra servis notlarını, hani ek açıklama falan demiştik ya, onun gibi hususları falan ekleyebileceğimiz bir alan olur. Burada da en son e, işlemlerin tamamlandığına dair bir alanımız olur. Bunu, buradaki alanı e, admin oluşturur şeklinde biz şimdilik kurgu yapalım. Daha sonra belki hani kullanıcı da sanki böyle satın alıyormuş gibi bir e, düşünce yapısına bürünebilir miyiz? Belki değiştiririz. O modellemeyi şu anda kafamda tam kurmadım ama tasarım olarak e, böyle bir yapı olacak. E, tabii şu anda <laughs> bakıldığında enteresan ama hani anlatırken nelerin ne olacağını burada e, anlattım arkadaşlar. Elimizden geldiğince e, buna riayet etmeye çalışırız. Güzel bir şey olmasını istiyorum. Ee, başka aklıma gelen bir husus var mı diye düşünüyorum. Başka bir husus yok gibi arkadaşlar. Şimdilik burada biz ne yapalım? Ha, burası dedik ya, admin bu bilgileri girebilir. Belki kullanıcıya da bu bilgileri girebilmesi imkanını verebilir miyiz? Onu düşüneceğim dedim. Şimdi her halükarda admin de e, olmuş olsa, e, kullanıcı da buraya bir tanımlamış olsa bir servis özeti, yani bir servis hizmeti alıyor ya, o servisin içerisinde ne, ne dedik? İşte yüz saatlik bakım olabilir. Yağlamalar olabilir, rulmanların yağlanması vesaire falan, temizlikler vesaire olabilir. Her bir hizmetin belirli bir fiyat ücreti var ya. Şimdi bunu şey gibi düşünün. Hani bir internet sitesine işte hepsi burada vesaire giriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Ürün alıyorsunuz, sepetinize ekliyorsunuz. Bir tane ürününüz var, bir tane daha alıyorsunuz, iki tane, üç tane, dört tane vesaire ürününüz oluyor. Bir aslında bir alışveriş sepetiniz var. Yani bir shopping cart'ınız var. Burada da aynı mantık. Biz bir tane shopping cart oluşturacağız. Ee, bir alışveriş sepeti tarzında bir e, kayıt oluşturacağız. Bir model, bir class oluşturmak durumundayız. Şimdilik biz bunu yapalım. Akabinde dersimizi bitiririz. E, ilerleyen derste de diğer modellerimizi, diğer model class'larımızı tanımlarız.
Şimdi bunu kapatıyorum arkadaşlar. Herhangi bir şey kaydetmiyorum. E, kafanızda canlansın diye öylesine bir çizim yaptık işin aslında. Tekrar kodlarımıza geri dönüyoruz. Kodlarımıza geri döndüğümüzde ne dedim? Ee, öncelikle bir alışveriş sepeti tarzında bir e, shopping cart oluşturmam gerekiyor. Yani burada bakım hizmetlerini saklayabileceğim bir alan oluşturmam gerekiyor. Şimdi benim bu e, alanı biz nerede oluşturuyoruz arkadaşlar? Bu tarzdaki model class'larımızı model models klasörünün içerisinde oluşturuyoruz. Buraya geliyorum, add diyorum. Ee, yine bir class ekliyorum bakın arkadaşlar. Class olarak kalıyor ve bu class'ımın adını arkadaşlar ben ne vereceğim? Ee, bakım bakım hizmet kartı diyelim. Hani shopping cart falan derler ya, bakım hizmet kart diyelim biz de. Bakım hizmet kartı olarak isimlendirdim. Şimdi burada benim neleri tanımlamam gerekiyor? Şimdi benim bu bakım hizmet kartına ilişkin kendisinin bir I D'si olacak. Okey, bunda hemfikiriz zaten. Peki neye bakım yapıyorum ben? Bir makineye bakım yapıyorum değil mi? O makinenin de I D bilgisi olacak. O da güzel. Peki bu makineye birden fazla veya bir tane bakım yapabiliyor muyum? Bakım yapabiliyorum. Dolayısıyla o bakım tipinin bir I D'si daha olmak zorunda. Yani bunu da buraya eklenmesi lazım. Güzel. Öncelikle biz bu üç tane property'mizi bir tanımlayalım. Sonra biraz daha düşünelim bunun üzerinde neler olacak. Ekstra bir şey katacak mıyız? Public integer diyorum. Ne dedim? I D dedim. Bu I D neyin I D'si? Bu ilgili shop, e, bakım hizmet kartımın I D'si. Bunu tanımladım. Bunu tanımladıktan sonra devam ediyorum arkadaşlar. İşte tekrar property diyorum. Yani public integer diyorum daha doğrusu. E, buraya geldiğimizde ne diyoruz arkadaşlar? Makine I D. Makinenin I D bilgisi gelecek buraya. Devam ediyorum. Tekrar prop tab tab yapıyorum. Ee, işte public integer ne olacak arkadaşlar burada? Bir de bakım tipinin I D'si olacak değil mi? Bakım tipi I D diyelim buna da. Bu üçünü ekledik. Şimdi benim burada bir e, makine sınıfından sanal bir e, property oluşturmam gerekiyor. Bunun adını da ben yine makine vereceğim. Dolayısıyla şöyle diyorum. Public virtual virtual makine. Makineden makine adında oluşturulsun. İlgili get ve set bloklarımı ekliyorum. Şimdi bu aynı zamanda ee, bir foreign key arkadaşlar. Foreign key attribute'ünü buraya eklemem gerekiyor. İlgili namespace'e ekliyorum. Data annotations'tan. E, ve burası da ne ile ilişkili olacak arkadaşlar? Araba I D şey e, araba diyorum. Makinenin I D'si ile ilişkili olacak. Yani benim buradaki tanımlamış olduğum makine ile ilişkili olacak. Tamam mı? Şimdi makine I D'yi biz burayla e, foreign key olarak tanımladık bunu.
Akabinde bir de bakım tipi I D'miz var bizim, değil mi? Ee, buna ilişkinde bir tane daha sanal olacak. Public virtual diyorum. Bakım tipi class'ım var diye benim. Bakım tipi class'ında. Bunun adında bakım tipi veriyorum. İlgili get ve set bloklarımı ekliyorum. Buraya geldiğimde arkadaşlar tekrar geliyorum. Burada da yine bir foreign key diyorum. Peki bu sefer ne için olacak? Bakım tipi I D için. Bakım tipi I D. Bunlar foreign key olarak tanımlandı. İşlemlerim burada bitiyor mu? Bakım hizmeti kart model class'ım için işlemlerim burada bitiyor arkadaşlar. Tamam. Bir sonraki diğer modelleri diğer derste işleyelim. Dersi çok fazla uzatmayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar.